Allah'ım abisi çağırıyor diye nasıl keyifleniyor ya. Hı? Abi seni mi çağırıyor?
Nerede?
Allah'ım abisi çağırıyor diye nasıl keyifleniyor.
Hadi.
Bekle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Camı çıkaracağım ben.
Cama mı çıkacaksın?
Camı çıkaracağım.
Tamam çık hadi Ahmet Yiğit. Çık. Çık hadi. Daha da var. Daha da var Ahmet Yiğit. Çıkıyor. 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 Çıkmak üzere. Aa, çıktı. Aferin sana. Aferin. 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 Nasıl çıktın oraya?
Çıktım.
Tamam.
Çıktım.
Tamam. Bakalım. Yaz hadi. Ne çiziyorsun bakayım?
Ama bak. Bak dedim, şu dedim.
Evet, çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Ama bak, çatlamış.
Evet, çok güzelmiş.
Çatlamış.
Aa, ekran kapkaranlık oldu. Ay, tekrar.
Ama çatlamış.
Bay bay, bay bay arkadaşlar.